Herkese selam tekrardan. Vallahi bir sıkıntı yaşamadım. Girdim içeri Kore'ye yani şeyden pasaport kontrolünden falan geçtim. Şöyle güneş yansıyı da ne güzel oldu ha. <laughs> Pasaport kontrolünden falan geçtim. Yani normal hani her ülkede girerken ne sordularsa onu sordular. Pek fazla sordular mı? Bir tık daha fazlasını sordular. İşte buradan sonra nereye gideceksin, ne zaman gideceksin, otel rezervasyonun var mı falan gibisinden birkaç tane daha soru sordu. Ya şimdi bu konuyla ilgili ben video izledim birkaç tane. Bayağı video çeken arkadaş var. Kimisi diyor ki kolay geçerseniz vallahi bana hiçbir şey sormadı. Kimisi diyor ki işte kimse geçemez buradan, Türkleri almazlar bilmem ne falan fıstık. Ya herkes kendi tecrübesine göre anlatıyor. O yüzden geçersiniz, geçemezsiniz o tamamen bence sizin o anki rahatlığınızla alakalı. Ve sadece rahatlıkla alakalı değil, gelme niyetinizle alakalı. Gerçekten turist kafasıyla geldiyseniz girersiniz ya. Çünkü onlar anlıyor senin turist olup olmadığını. Mesela ben gelmeden önce otel rezervasyonu hostel rezervasyonu yaptırmıştım. Mailde hostel rezervasyonum duruyordu. Ondan sonra buradan Tokyo'ya şey yapmıştım. Uçak rezervasyonum var. Bir tık da az bir İngilizce bilseniz iyi olur yani sizin için. Çünkü sorduğu sorular çok basit yani. Ne kadar burada kalacaksın? Niye geldin? Ben bir liste hazırlamıştım gelmeden önce. Ondan sonra ben bir liste hazırlamıştım gelmeden önce. İşte dedim şuraları yetiştirmeye çalışacağım. 2 hafta sonra ayrılacağım buradan falan diye. Öyle hani az bir tık İngilizce bilseniz size yeter yani. Onlar zaten normal karşınızdaki sizin bizim gibi bir insan. Benim tavsiyem buraya gelmek isteyenlere. Gelmeden önce hani basit tabii bunu söylemek arkadaşlar. Ben de öyle zengin bir insan değilim. Para saçmıyorum yani. Bunu söylemek basit, farkındayım. Hani işte yok otel rezervasyonunu yaptım, yok ben Tokyo'ya bilet aldım bilmem ne bilmem ne. Tokyo'ya bilet aldım ben, iptal edilebilir şekilde iptal edeceğim bileti. Yani 2 hafta sonra gitmeyeceğim <laughs> tabii ki de buradan. Yani sonra otel rezervasyonu yaptırdım 2 günlük. Bildiğin hostel ya, paylaşımlı oda yani. 8 kişi aynı odada kalıyor. Onun rezervasyonunu yaptırdım. 2 gün 700 lira. Yani yurt dışına geliyorsanız da 700 liranız vardır kartınızda diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden gelmek isteyenlere buraya tavsiyem buradan sonrası için bir uçuş rezervasyonunuz olsun. Kesin. Bak kesin sorarlar yani. Türklere soruyorlar, onu biliyorum. Çünkü nereden biliyorum? Bir arkadaşım sabah 6'da buraya geldi. O YouTuber. Yani YouTube videoları çekiyor.
Çocuk sabah 6'da buraya geldi. Onu mesela sorguya götürmüşler, almamışlar çocuğu. Neredesin diyorum. Bana söyledi kanka diyor işte ben şeydeyim, bekleme salonundayım falan, beni almadılar işte. Geri gideceğim işte, Malezya'dan geldi buraya. Malezya'ya geri gideceğim falan diyor. Ya dedim oğlum yalan söyleme. Hani inanasım gelmedi çünkü o çocuk. O çocuk bir de kaç tane ülkeye gitti. Vardır pasaportunda herhalde 20-30 tane ülkenin damgası. Bir de Kore'ye de daha önce girdi çıktı. Onu almamışlar mesela. Yani biraz kendinizi ifade etmenizle, rahatlığınızla. Her şeye böyle onlar böyle kafasındaki şey yapıyorlar ya. Sıra sıra tik atıyor böyle tik. Otel rezervasyonu işte konuşabiliyor falan, rahat turist. Kafasından kendi kendine onay veriyor yani. Karşınızdaki siz onu kendi yerinize koyun. Sizin işiniz gümrük memurluğu olsa, pasaport memuru olsanız, hani işiniz bu olsa karşınızdakini neye göre alır veya almazsınız? Neye göre riske atar veya atmazsınız? Örnek veriyorum. Onların da işi bu. Ben şimdi kaçsam bu ülkede, kaçak olarak çalışsam diyelim ki, benim damgama oradan geçtim ben. Onu sorumlu tutacaklar. Diyecekler ki neye göre aldın bunu? Yani o yüzden buraya gelmeden önce planınızı ona göre yapın. Şimdi bayağı da soğuk ya. İstanbul'la aynı hava. Şu an Şubat 20, pardon Şubat 19. 90 günlük vize verdiler bana. 90 gün burada kalır mıyım onu da bilmiyorum da. Her şey yolunda giderse kalırım tabii, niye olmasın. Metroya binip şeye gideceğim işte. Hostele gideceğim. Çin'de bayağı bir sıkıntı yaşadım. Nefret ettim yani Çin'den de Çinlilerden de. Sadece bir havalimanı transfer noktasıydı alt tarafı. Orada bir tane çocukla problem yaşadım. Bir Wi-Fi yok, bankamatik yok, banka yok. Her şey pahalı, 2-3 katı fiyatı. Yani açsınız. Ya kötü ya. Yani o transfer berbat bir transfer noktasıydı. Yani 15 saat aktarmayı bekledim orada. Çocuğun bir tanesini soruyorum hani Wi-Fi neden yok, işte bankamatik neden yok falan filan diye. Hiçbir şey yok herhalde burada dedim. Elimdeki şeye baktı. Pasaportum elimdeydi. Aa Türksün falan dedi. Güldü, kahkaha atmaya falan başladı. Dedim neye güldün? Ne oldu dedim. Hani gülünecek ne var falan. Ondan sonra işte zaten çocuk çok iyi İngilizce konuşuyor. Ben hani yanında çok hiçbir şeyim yani, öyle diyeyim. Ben konuşamıyorum yani çocuğa göre. Çocuk çok iyi İngilizce konuşuyor. Muhtemelen benim İngilizcemle Türklüğü birbirine bağlayıp da benimle hani şey yaptı, dalga geçti. Ondan sonra şey dedim ne oldu? Neye güldün falan dedim. Ondan sonra yanındaki bir tane çalışan kız vardı. Onu uyardı. Çinciye bir şeyler konuştular. Ondan sonra ben bayağı sinirlendim. Sonra bunu ben sinirlenince bunun biraz böyle üstüne doğru hafif bir iki adım attım. Bu hemen güvenliği çağırdı. Ondan sonra ben de pislik yaptım dedim. Bu ırkçılık yapıyor falan filan diye böyle açıkladım. Orada insanlar da toplandı. Şimdi insanların içinde böyle ırkçı mırkçı deyince tırstı o.
Çince falan güvenliklerle falan kendi arasında bir şeyler konuştular. Sonra güvenlikler ona bir şey herhalde özür dile kapat gibisinden bir şeyler söyledi. Ondan sonra şey özür diledi. Sorry mori bir şeyler dedi. İstersen kendi internetimi açayım sana falan dedim. Senin internetini istemiyorum. İşine bak. Falan orada da Çinliye posta koyduk. <laughs> Türk'ün gücünü bir daha gösterdik arkadaşlar. Her neyse. Yani Kore böyle. Şimdilik böyle bakalım. Bayağı da soğuk ya. İnşallah güzel yeni videolar çekebilirim buradan size. Şimdilik görüşmek üzere.